Ya Cici uyansana. Oo. Of yanıyorum.
Ne oldu sana öyle?
Yüzüm yandı arkadaşlar ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Günaydınlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayım. Bugün çok heyecanlıyım. Hem heyecanlı uyudum hem heyecanlı uyandım. Çünkü bugün cilt bakıma gidiyorum. Neden derseniz şuramda gördüğünüz böyle şuralarımda koyu lekeler belki fark edenleriniz olmuştur. Onları artık yıllardır böyle savaşıyorum onlarla, öyle diyebilirim. Yıllar önce işte çok böyle doyasıya güneşlendiğimiz zamanlardan kalma lekelerle savaşıyorum anlayacağınız. Aman ha, güneşe dikkat edin arkadaşlar, böyle güneşin o en tehlikeli saatlerinde asla güneşlenmeyin. Yani benden size tavsiye. Videomuza geçmeden önce beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Desteklerinize çok ama çok ihtiyacım var. Arkadaşlar çıktım nihayet, yoldayım. Kimi alacağım biliyor musunuz giderken? Hepiniz tanıyorsunuz tabii ki. Cihan Kosif değil, sürpriz isim deyince hemen Cihan Kosif diyorsunuz tabii ki ama bu kez Özlem Kosif alacağım arkadaşlar. Aynı gün, aynı saate randevu aldık çünkü birlikte gideceğiz. Geldik arkadaşlar. Evet, günaydınlar efendim.
Günaydın efendim. Günaydın efendim. Bir baş ağrısıyla uyanmışım, böyle bir şey olamaz.
<laughs> Vallahi.
Vallahi ilaç içtim şimdi ama.
Devam edebiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Gidelim bir parlayalım ayol.
Nihayet geldik arkadaşlar. Şimdi aracı bırakacağız. Arkadaşlar geldim cilt bakımına. Özlem dinlenme odasında ben işleme geçiyorum hemen. Bakalım ne olacak, neler olacak, sizinle hepsini paylaşacağım zaten. Haydi bakalım, birazdan bu suratımın şu hali kalmayacak gibi geliyor bana ama ne diyorsun Nuray ablacığım?
Evet. Evet, daha güzel olacak.
Daha güzel olacak. Hadi bakalım.
Bir tık daha bana gelirsen bir tık.
Şöyle.
Tamam, bir tık.
Önce cilt temizliği değil mi? Önce cildimizi temizliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Ne kadar sürecekti Nuray abla?
30 dakikayı biraz geçebilir. 45 dakika sanıyorum.
45 dakika falan böyle bir.
Evet.
İnşallah her şey güzel olur.
Olacak.
O acılı işlem başlıyor. Başladı. İğneler batıp batıp çıkıyor gibi bir hissiyat var şu an bende.
Masaj yapıyoruz gibi sanki, değil mi şu an?
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar yüzüm kızardı bayağı. Kanadı mı hiç?
Birazcık.
Kan var mı? Eyvah. Kan da var birazcık. Kan revan içinde. Ama sonrası güzel olacak inşallah. Ve ödem yapıyor değil mi? Aynı zamanda bir de yüzüm şişti biraz.
Tabii tabii.
Şu an bile kimler yaptırabilir arkadaşlar?
Ödem yapıyor çünkü evet.
Gerçekten cesareti olan kimler görmek istiyorum. Dediğim gibi acı eşiğim biraz yüksektir. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne hale geleceğim. Her geçen dakika daha çok kızarıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız halime? Uf, kanamalar da var hafiften. Üçüncü aşama bitti galiba şimdi değil mi?
Evet.
Kaç aşamaydı? 4 müydü?
4 aşama. Evet ama bugün 5 yapacağım sende çünkü gençlik aşımız var.
4 aşama son. Of. Bir de yani eyvah. Devam arkadaşlar. Umarım ağlamam falan diyordum ama yok. Hiç gözümden yaş da gelmedi arkadaşlar bu kez.
Sakinleştirici.
Of yanıyorum.
Tamam.
Yanıyor, yanıyor arkadaşlar. Cayır cayır şu an var ya. Oo, kolonya sürersiniz ya böyle yaraya kolonya sürmüş gibi falan. Kolonya basmış gibi.
Geçecek şimdi.
Yarama tuz basma Nuray abla.
<laughs> Ay kıyamam sana.
<laughs> Öyle gibi olur ya. Gerçekten. Gerçekten hem dolgunlaştı zaten ödem yapacağını biliyorum ama değil mi? Bir parladı yani.
Evet.
Aydınlandı şu an. Evet arkadaşlar, ışıldadı ve yüzüm gerçekten. Of biraz büyüdü ama olsun. Ödem var arkadaşlar şu an. Kanamalar böyle minik minik bir kanamalar oldu ama onlar zaten hemen iyileşiyor ve kanaması zaten bu arada iyi bir şeymiş ki oralardan hani üzerine sürdüğümüz o solüsyonlar da içeriye direkt etki etsin, işlesin diye. Arkadaşlar biraz serinleyeyim diye dışarı çıktım. Yüzüm buram buram cayır cayır yanıyor şu an çünkü. Ama güzel olacağına eminim. Arkadaşlar şöyle bir Özlem ne halde bir. Bakalım. Oo.
Muhteşem oldu.
Özlem Hanım.
Muhteşem.
Masaj salonuna gelmiş gibi hissediyorsunuz ha?
Selma gerçekten çok güzel olmadı mı ama muhteşem.
Çok iyi.
Hı?
Harika parladı biliyor musun?
Aynen.
Vallahi parladı.
Bu ışıkta parladığını anlayabiliyor musun?
Çok iyi. Tabii canım. Ve arkadaşlar bu kıpkırmızı tüp patlamış suratımla sokaktayım. Çıktık arkadaşlar, biz arabamızı bekliyoruz. Valeye vermiştik. Aradık ve araç herhalde biraz trafikte ama gelecek. Arkadaşlar Özlemlere geldim çünkü Cihan'la diyorum, Cihan Yankı'yı buraya bıraktı ve Rüya ile Yankı burada.
Gidiyor muyuz direkt? Direkt mi gidiyoruz?
Yüzüm nasıl olmuş? Size soruyorum.
Güzel.
Yüzüm nasıl olmuş?
Bence güzel olmuş.
Güzel mi olmuş Rüya?
Evet.
Yani biraz böyle Evet.
YouTube'una mı çekiyorsun?
Biraz şey ama böyle kızarıklıklar var arkadaşlar. Böyle yüzümde tüp patlamış gibi.
Yani.
Hatta ışıktan belki o kadar net göremiyor olabilirsiniz ama tüp patlamadı tabii ki. <laughs> Yankı niye kapıda soyunmaya çalışıyorsun da?
Montum işte.
Ayakkabılarını bile çıkarmadın. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Yankı'yla rüyaların yanındaydık biliyorsunuz. Yankı hadi artık. Yani bir zahmet. Şuraya bak, ayakkabı kalabalığını görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de kargolar falan geldi. Şu hale bakın.
Anne şimdi ben.
Kargo kutuları falan. Ne? Ya ne yapıyorsun? Allah'ım dur bir şey açalım bir dakika. Günaydın arkadaşlar. Dün gece çok erken yattım. Cihan da biraz geç geldiği için yüzümle karşılaşamadı. O yüzden Cihan'ı uyandırmaya gidiyorum. Şimdi bakalım tepkisini ölçeceğim Cihan'ın. Ne diyecek? Ne olacak? Cico! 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 Cico uyuyan güzel. <laughs> Günaydın. Cico. Cico. Ya Cico uyansana. Cico bu kadar tepkisiz kalamazsın. Ya Cico. Ya Cico uyansana. Günaydın. Bir ovuştur gözlerini bir. Bir bak bana, bir bak bana. Bana bak bir.
Ne oldu sana öyle?
Yüzümde tüp mü patlamış?
Nasıl başardın onu?
Dün bakıma gittim ya, unuttun mu? Uyuyakalmışım sonrasından da.
Dur kamerayı indir. Allah'ım yarabbim ya.
Nasıl buldun?
Yani geçecek değil mi öyle?
Ben ben değilim. Ne?
Geçecek değil mi onlar?
Geçecek geçecek yani umarım. Umarım. Arkadaşlar ikinci günüm bu şekilde. Bilmiyorum şu ışıkta hatta bir göstereyim şöyle. Şöyle daha şöyle yakınlaştıracağım da. Şu şekilde şöyle. Şurası. Bakar mısınız? Yüzüm yandı arkadaşlar ya. Cilt bakımına gittim, yüzüm yandı resmen. Ay. Bilmiyorum eski halim daha mı iyiydi yoksa neydi? Bilmiyorum, böyle işte kıpkırmızı. Bilmiyorum ekrana ne kadar yansıyor ama şu şekilde böyle parça parça bakar mısınız şuralara? Böyle şimdilik böyle. Bu bakımın ertesi gün arkadaşlar. İkinci gündeyiz. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl olacak, nasıl bir sonuç alacağım hep birlikte göreceğiz zaten. Tekrar görüşürüz, yüzümün son durumunu göstereceğim. An be an. Arkadaşlar yine yepyeni başka bir günden, ertesi günden merhabalar. Yankı'yı okuldan aldım. Yankı'ya önce kargolarımı açmak istiyorum bir an önce. Kargolarımıza bir bakalım mı? Çünkü büyük bir kutu geldi ve bu kutu. Sence Yankı kime aittir bu kutu? Dur ben bir bıçak getir. Aa bir dakika, makas var şurada. Ya anneciğim konuşsana desene.
Babam bence.
Bence de. Bence de. Üzerinde bir dakika bir tutar mısın Yankı şunu? Şöyle bir şey yapayım. Ha. Bir bakalım. Cihan'dan önce biz görelim yani. Çünkü kargoyu kim alırsa öncelik hak onundur. Ay çıkaramıyorum. Aa tersten açmışım. Bir dakika. Hop. Evet. Bir kaldır. Oo, dur bakalım. Açıl. Oo.
Oo.
Aa güzelmiş Yankı. Arkadaşlar bir ayakkabı sipariş ettiğini biliyorum. Geçen akşam veriyorum sipariş falan dedi, konuştuk. Ama tam olarak hatırlamıyordum ve görmemiştim zaten. Yankı çok güzelmiş be, değil mi? Yankı sen onu aç, ben de bunu açayım o zaman. Bir dakika. Açıyorum. Senin de olsa aç. Ay bir dakika. Bakayım. Aa Yankı. Yankı. O çok severek aldığımız kitap olabilir bu bak.
Aa.
Futbolcu Spinderella.
Bu neymiş? Bu da bana gelmiş. Bir dakika Yankı, bir dakika. Şunu alayım bir. Şunu bir keseyim. Acaba... Aa, kokuyor bu. Dökülmüş mü Yankı bu? Aa evet. Aseton. Aseton istemiştim. Aseton kokuyor. Ben de diyorum ki ne kokuyor arkadaşlar?
Ay şimdi bunu açalım.
Asetonmuş. Onu açamadın mı? Tamam, bir de bunu açalım. Bundan ne çıkacak bakayım. Aa, bunu bir daha paket yapmışlar galiba Yankı. Bir dakika. Böyle yırtalım bence. Vay, çok güzel. Neymiş? Ne diyor?
Göz kırpan yıldız.
Tamam, bir tek bu kaldı. Şunu da şöyle bir hemen açayım. Bunda muhtemelen bunu hatırlıyorum zaten. Rimel olsa gerek diye düşünüyorum. Bu da bana ait bir kargo dolayısıyla. Kargolarımıza da bakmış olduk. Size de göstermiş olduk. Tam okuldan gelirken kargolarımız gelmişti çünkü rimel arkadaşlar.
O ne ya?
Evet, tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar 4. güne uyandım. Yüzüm nasıl? Taktım yüzüme. Geçecek mi geçmeyecek mi? Çok tedirgindim çünkü. Ama bayağı hafifledi gördüğünüz gibi. Şuralarda var. Şuralarda var yani. Biraz kaldı. Durun bakalım nasıl olacak. Cihan'a da sorayım. Cico neredesin?
Peki.
Heh, nasıl görünüyorum?
Vallahi bayağı bir gitti, hızlı gitti yani.
Açıldı değil mi biraz?
Evet, bayağı iyi.
Evet, ilk gün arkadaşlar tüp patlamış gibiydi yüzümde. Bugün daha iyiyim. 4. gün dediğim gibi bugün. Bakalım. Yani bir 5-6 günde herhalde toparlayacak yüzüm gibi geliyor.
Tabii birkaç güne tamamıyla yok olur yani benim tahminim.
Arkadaşlar 5. günümdeyim bugün. Şöyle cildimi yine göstereyim. Şöyle ışıkta hatta. Nasıl görünüyor? Geçti değil mi? Bayağı bayağı hafifledi gibi geliyor bana. Sanırım bir iki günü daha var diye düşünüyorum. Nereye gidiyoruz dersek de alışverişe gidiyoruz. Evde inanın hiçbir şey kalmamış. O yüzden market alışverişine çıkıyoruz. Yankıcığım giydin mi anneciğim? Ben de giyeyim, bekleyin beni. Yankı heyecanlı mısın?
Hı hı.
Yankı market alışverişlerini çok seviyor arkadaşlar.
Çünkü istediğim şeyi alabiliyorum.
Çünkü istediği şeyi alabiliyor. Sen Cico heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım ya.
Çünkü... <laughs>
Markette hayatımda ilk defa yapacağım.
Ay çok çok güldürdün beni. Çok komiksin Cico. Bu kadar komik olma lütfen.
Teşekkür ederim. Çok tatlı değil miyim?
Evet, çok tatlısın.
Çok tatlı değil mi?
Evet. Evet, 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 evet.
Çok tatlı değil mi? So cute. So cute.
O ne be? O ne? Ya onu bilmiyorum ben. Ne demek?
Tatlı demek.
Tatlı demek o demek değil ya. Olmasa gerek ya. Ay!
Hayır, -1.
Sen dedin ya az önce sıcak bastı falan. Acaba alışverişe gidiyoruz diye mi?
Ha, o olabilir, evet, para çıkacak ki yine.
Ondan herhalde. <laughs> Yankı girdi bile. Şu arabalardan alalım mı? Girerken aynen. Alalım girmeden de. Heh. Haydi bakalım.
Birini alayım.
Yankı yok. Yankı nerede?
Ben kedimi orada saklanmış, harbiden bilmiyorum.
Nerede? Ya seni yerim. Seni <laughs> bir dakika. Anneciğim bir dakika düşüreceksin. Bunlar arkadaşlar şunları biliyor musun? Aa! Elime battı. Aa Yankı bir dakika. Arkadaşlar biz de süsleyeceğiz ağacımızı biliyor musunuz? Yankı bak çok güzel kar yağdırmışlar.
Anne.
Ben de bunlardan istiyorum aslında.
Sen bu sene ağaç süslemeyecek misin?
Anne lütfen.
Bekliyoruz.
Süsleyeceğim.
Bak şu karlardan kesin al ama, tamam mı bu sene?
Sen biraz kalabilir misin şunlarla?
Evet.
Şunlardan mı?
Bunlardan kesin al.
Tamam.
Hatta yılbaşına bir yılbaşı günü vlogu yap bence güzel şöyle. Çünkü bizim yılbaşılar özel oluyor ya yılda bir kere.
Aa arkadaş değil mi? Evet, yılda bir kere.
Selma ablanı süsleniyor, yemek yapıyor. Hayatında yapmaz arkadaşlar. 365 4 gün yapmıyor. 365. gün şey, o yılbaşı akşamı yemek falan yapıyor.
<laughs> Ya hep o günü bekleyin. Arkadaşlar biz de süs, hani biliyorsunuz ya böyle evde bizim süslerimiz var, ağacımız da var. Ama bu yıl, evet ben bu yıl o yüzden biraz süslerimizde değişiklik yapmak istiyorum.
Yok.
O yüzden de onun alışverişini de yapmak istiyorum ama buradan değil Yankı. Böyle çok daha fazla, çok daha çeşitli olan bir yerden, tamam mı?
Bence sen o gün ne yap biliyor musun?
Hı.
Bizim çocuklara da sürpriz olsun. Bir tane de ufağını bizim ofise kur.
Ne? Aa, çok iyi be.
Değil mi?
Çok iyi fikir.
Çocuklar hatta bunu Aralık ayı içinde yap ki 15-20 gün dursun o.
Tabii canım. Onu hemen yapayım ben.
Aynen. O hatta masa var ya bizim büyük masa. Büyük masanın ortasına yap bence.
Tamam bak şimdi arkadaşlar onu da yapacağım.
Güzel.
Onu da yapayım. Evi de yapıyorum, ofisi de yapıyorum. Hadi gel. Şimdi ne alsak?
Bana mı soruyorsun ya?
<laughs> Bir dakika. Yankı. Yankı. Buzdolabının önüne sence ne seçiyor oradan?
Süt dilimi arıyorum.
Süt dilimi falan. Bizi arıyor şu an. Bir dakika. Yankı buldun mu aradığını? Ne arıyordun? Ne arıyordunuz acaba Yankı Bey?
Süt dilimi.
Bulursunuz inşallah.
Burada, burada, burada.
Ya niye gösteriyorsun? Cice bulacaktı işte. Evet. Arkadaşlar en ihtiyacımız olan şeyi alıyor Yankı şu an.
Ne çok güzel.
Çünkü <laughs> evde kalmamıyor. Yankı ne yapıyorsun? Aa kendine gel.
Ama alsın bence. Sonuçta büyük, büyük alışveriş yapıyoruz şu anda.
Tamam al o zaman. Tamam al o zaman. Büyük alışveriş yapıyormuşuz arkadaşlar. Her şeyi büyük alacağız. O zaman Cicio.
Bir ay boyunca, 1-2 ay boyunca bana bulaşmıyorsun.
Resmen 2 aydır yapmıyoruz biliyor musunuz?
Gel gel koyalım.
Yani 2 aydır eve hiçbir şey almıyoruz. Ha tamam.
Hadi başlayalım ama.
Hadi başlayalım.
Ayvayı yedik Yankı. Ayvayı yedik.
Sen ne yapıyorsun?
Karnı alıyorum senin işte.
Ha?
Arkadaşlar bilmiyorum siz seviyor musunuz ama Yankı bayılıyor buna.
Armudun iyisini kim yiyordu gençler? Yaz yoruma. <laughs> Kim yiyor? Kim yiyor? Bilmiyor musun?
<laughs> Bilmiyorum Cicio.
Gerçekten mi?
Yo.
Armudun iyisini ayılar yermiş.
Evet. Çok iyisi değil galiba bu, o yüzden ben alıyorum.
Nasıl bilmiyor? Teloş ne yaptınız böyle ya?
Ton balığını al.
Allah'ını seversen bu ne oğlum?
Ama ne yapayım? Bir daha alışveriş yok dedin.
Oğlum Rex'in bir taksidi orada yani.
Bir daha. Hayır bir daha yok dedin ama Cicio. Bir daha yok yani, anladın mı?
Evet 2 ay boyunca yok kardeşim. Yankı sevdiğin yere geldik galiba. Abur cuburları ama morali bozuk. Neymiş? Annesi çok doldurmuş. Yankı'ya yer kalmamış. Öyle mi Seloş? Çocuğun hakkını niye yiyorsun?
Bilmem, öyle mi arkadaşlar yani ne yapayım? Ama bunları bir tek ben mi yiyorum? Annesi çok dolu, Yankı için alıyorum zaten yemek yapmak için.
Yankı yiyor zaten. Bakın suratı 5 karış.
Hayır.
Surat 5 karış arkadaşlar. Seloş bunu senin için alıyorum. Küçük bir kalp.
Vay. Teşekkür ederim. Çok güzelmiş ama ya. Like atıyoruz, kalp de atıyoruz. Ben de kalp atıyorum. Like atana kalp atıyorum.
Aynen. 2 ay üstüne bir alışveriş yapınca bir araba yetmedi gençler. Bir tane daha alacağız. Hadi bakalım. Bayağı bir şey oldu.
Kalp krizi ha? Tamam.
İki tane erkeğiz.
Oo, iki araba gidiyoruz.
Biri senin, biri benim. Devam.
Yani poşet almadan doğruca eve arabalarla. Bak ben nasıl taşıyorum.
Selöş o nasıl bir taşıyıcı Allah'ını seversen ya.
Bak.
Geri geri taşıyor ya.
Aman abi pazar arabası gibi işte.
Geldi. Böyle arabaları çekiyoruz arkadaşlar. Sonra gidip hole bırakıyoruz.
Bak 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 buraya sürüyorum görüyor musun? Bak buraya sürüyorum.
Evet, evet.
Ortadan gidebilmek için yapıyorum.
Şimdi işbirliği yapıyoruz arkadaşlar.
Yankı hemen gel.
Yankı gel canım, sen de yapacaksın, bu işbirliğinden faydalanacaksın. Al Yankı buradan, her şeyi al. Al doğru içeri. Arkadaşlar işte böyle mutfağa yerleştirdikten sonra bu arabalarımızı... Evet. Arkadaşlar böyle marketten getirdiklerimizi yerleştirdikten sonra bu hole bırakıyoruz. Buradan gelip ilgili yetkililer alıyorlar. Güzel bir olay.
Arkadaşlar günler sonra ilk kez makyaj yapacağım bugün. Biliyorsunuz cildim öyle diye çok anlam ifade etmiyor makyaj. İşte hiç de yapmadım bir haftadır. Bir hafta üzerine şimdi güzel bir makyaj yapayım. Şuraları tam yedirememişim. Öyle yani arkadaşlar, umarım makyajımı beğendiniz. Videomu da umarım beğendiniz. Gerçekten bütün hafta neler yaşadığımı, cilt bakım sonrasında hayatıma nasıl devam ettiğimi, her gün bakmayın siz çok belli etmesem de geçecek mi geçmeyecek mi o gerçekten o tedirginliği yaşadım. Ama nihayet güzel bir cildim var şu an. Hatta gün geçtikçe daha da iyi olacağına inanıyorum. Daha fazla cilt bakım videoları, bu tarz uygulamaların denendiği videoların gelmesini isterseniz de beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve sizin de ciltle ilgili sorun olabilir, çözüm önerisi olabilir. Bunlarla ilgili de yorumlarınızı bekliyorum videomun altına. Kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.